Ve işte o beklenen hissenin analizi geldi. Katılım ev. Birçoğunuz merak ediyorsunuz. Buraya kadar geldik. Bundan sonra ne olacak? Acaba içeride kalacak mıyız? Ya da otuz sekiz lira o kadar geldik, yetmiş altıları görür müyüz? Hisse yüz olur mu acaba diye bir sürü belki soru soruyorsunuzdur kendinize ya da arkadaşınıza ya da YouTube'da bu video, bu hisseyle ilgili bir sürü videolar izliyorsunuzdur. Herkes her şeyi söylüyor olabilir ama genelde Borsa Vadisi'nin dediği şeyler de doğru olduğunda bir kenara not etmek gerekiyor açıkçası. Katılım ev ne güzel bir hikaye, ne güzel bir rüya. Böyle bir hisse uzun zamandır yoktu herhalde. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir türlü geri dönmek bilmiyor. Ara ara sizin nefesinizi kesse de bazı durumlarda tabii ki bu hissenin gidişatı her ne kadar zararda bekleyen için sıkıntılı olsa da kârda oturma, oturan arkadaş için de oturabilen arkadaş için de aslında oldukça stresli. Niye? Her an her şey olabilir. üç tabanda bir anda otuza inebiliriz mesela. E sen girmişsindir muhtemelen otuz ikilerde, otuz üçlerde. Ne yapacağını bilmiyorsun. Belki de şu an korkuyorsun yani. Hiç merak etme. Bunların hepsinin sorusunu sana cevabını vereceğim. Umarım yarın bir taban görmeyiz ve sonra beni burada linçlemezsiniz. Şimdi katılım ev uzun bir süredir çıkıyorduk. Nerelerden? sekizlerden geldik. Ara ara test ettik. Şurada bir toparlanma evresi olmuş. Gidiyormuş gibi yapmış. Geri dönmüş. Sonra patır kütür patır kütür yoluna devam etmiş. Şimdi burada iki tane durum var. Hemen sonucu söylemeyeceğim. Size ufak bir hikaye anlatacağım. Sonuçta bizim işimiz burada video doldurmak. Muhabbet etmek, sohbet etmek. Hemen zıp diye geçme bu videoyu. En azından bir şeyler anlatırken de eğer bizi seviyorsan, beğeniyorsan da kanala abone olabilirsin. Yorum, videoyu beğenebilirsin ve paylaşabilirsin de birçok kişi en azından bu vesileyle se-, senin vasıtanla fayda görür. Hisse uzun bir süredir gidiyor gördüğünüz gibi. Hemen ne yapalım? Geçmişine bakalım. Geçmişte neler olmuş? Çünkü borsada geçmişteki hareketler gelecekteki hareketlerin birer aynasıdır. Bunu asla unutmayın. Her zaman yaptığımız gibi bir çizim yapıyoruz ve bu çizim bize neler anlatıyor? Bu çizim ne demiş biliyor musunuz? Önceki rally'de tamamını boşaltmış ama ondan sonra insanlar yavaş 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 toplamış. Hadi dersiniz ki burada patron toplamış olabilir mi? Patron tabii ki toplamış olabilir. Yatırımcılar gelmiştir, yabancı gelmiştir, şu olmuştur, bu olmuştur, bir şeyler olmuştur. Hisse daha önceki tepesine kadar şu sıfır yazdığı yer zaten buradan dikkat ettiyseniz iki bin yirmi üçteki üç, üç Mayıs mı bu? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörtteki tepesine geldik. Burası birkaç kere deneniyor ve kırıldıktan sonra zaten hacimli bir şekilde artmaya başlıyor. Eksi bir seviyesi zaten şu hareketin birebir aynısı. Ancak biz eksi bir yani otuz üç elli dördün üzerine çıktık ve gidiyoruz. Şimdi buradaki gidiş gidişatlar yani genelde bu Fibonacci çizimlerine göre bir ile eksi bir nokta altı arasındaki yerler geri dönüş yerleri olabiliyor. Ha, burada şöyle bir ihtimal de olabilir. kırk üç altmışı zorlayabiliriz. Eğer bunu götüren kişi ya da kurum ya da neyse artık adını siz nasıl telaffuz edebiliyorsanız, adını ne koymak istiyorsanız adam akıllı bir alıcı gelmezse bu hisseyi satmaz. Satmaz yani. Bunu satmaz. Çünkü o adam bu kadar götürdü. Elindeki malı birine teslim etmesi gerekiyor ki kendi içeriden çıkabilsin. Eğer bu yapmazsa bunu sürmeye devam eder. Bunu belki şurada denedi. Bakın şu gün ne günmüş o?
on üç Ocak'ta götürmüş. on dört ve on beş Ocak'ta bir takım şey satmış. Bir nabzı yoklamıştır yani. Acaba bakalım piyasada alıcı var mı halinden yok mu diye. Demek ki yok ki tamamını boşaltamamış. Sonra hisse yine gıdım gıdım gidiyor. Ancak dikkat ettiyseniz burada bir açı var. Bu açı burada sert bir şekilde yukarı doğru giderken roket gibi burada artık bir yavaşlama ve dinlenme geçiyor. Bu gibi durumlarda şöyle bir şey olur. Ya burada hisse patır kütür aşağı inmeye başlar ya da biz burası artık tepe noktası deriz. Yani şuralar için otuz sekiz nokta yirmi otuz sekiz nokta on seviyesinde tepe noktası deriz. Ve buradan kademeli bir şekilde otuz üçler, yirmi dokuzlar, yirmi yedilere kadar bir salım gerçekleşir. Bunu neye istinaden söylüyorum? Belki birçoğunuz diyorsunuz ki sen ne anlatıyorsun kardeşim, yani bu hisse zaten gidiyor. Ne düşmesi? Düşme nereden geldi aklına dersen ben sana şunu söyleyeyim değerli dostum. Bak şimdi son zamanlarda şurada mesela altı Ocak'tan sonra hissede anormal bir hacim artışı var. Yani şu seviyede tamam hacimler gitmiş etmiş ancak burada bir alıcı var. Alıcıyla satıcı arasında bir kavga var. Bu kavganın eseri, şunu ben kapatayım R S I'yi. Hacmi arttırarak size daha iyi anlatayım. Şimdi bak. Hacim, alıcı hacimleri gitgide düşüyor. Hacmin düşmesi her çıkış trendinde bir dönüş sinyali olarak algılanabilir. Ha bu demek değil yarın hisse düşecek diye. Bunu kafanıza sokun yani. Belki bu hafta da düşmeyebilir. Bu hacimler gidebilir. Çünkü baktığımızda yirmi yedi Aralık'ta nereden baksanız bir nokta dokuz milyarlık bir hacim var. E şuraya bakıyorsunuz altı nokta sekiz milyarlık hacim var sadece şu günde. Yani barın yeşil olması ve şu işareti atmamızın sebebi tamam altı nokta sekiz milyar aslında alınmamış. altı nokta sekiz milyarlık bir hareket var hissede. Ama formasyona baktığımızda ise dikkat etseniz bu bir dönüş formasyonudur grafik üzerinde. Ertesi gün zaten satışı yiyor. Yani satıcılar burada bayağı bir bastırmış, indirememiş ama takip eden günde aşağı doğru indirmişler. Şimdi hacmin azalması demek de trendin dönüş yönünün anlamına geliyor. Burada hafif bir gevşeme yaşanabilir. Ana grafiğimize dönelim. Dediğimiz gibi ortalama belki yaratırlar. Belki de otuz sekiz ile otuz dört arası yataya da bağlayabilir. Ama şu an konum, şu an bu konum içinde dönecektir ya da uçacaktır demenin anlamı yok. Hisse şu an itibariyle bir güç kaybediyor. Frene basıyor birileri yavaş yavaş. O frene basanlar zaten satmaya çalışan kişiler oluyor. Bakalım bundan sonra eğer hisse tekrardan yönüne devam edip kırk üçleri görüp bu dediğim senaryo mu gerçekleşecek? Belki kırk üçü de demin, deminden bahsettiğim gibi kırk üçte de alıcı olmazsa adam akıllı herif bu sefer elli dokuz seksen beşe yetmiş altıya düşürme şansı var. Yok değil yani ama şunu istinaden konuşuyorum. Bu hissenin geçmişinde bazı üzücü olaylar olmuştu. Gördüğünüz gibi hisse on altılardan ta ki dörtlere kadar tabii bölüm, bölündük düşmüştü. Yani bu da yaklaşık yüzde yetmiş sekizlik bir hareket oluyor. Önceki hareketler şimdi olmayacak diye de anlamı yok. Bunu da bir şekilde bir yere not edin ya da e, aklınıza tutmaya çalışın isterseniz. Katılım evdeki durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Siz kendinize hakim olun, hırsınıza yenilmeyin, moral motivasyonunuzu yüksek tutun. Kârdaysan da zaten artık sen bilirsin, ben başka bir şey demiyorum yani. Bir Borsa Vadisi videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize bol kazançlar.